Sanko Holding'in ambalaj sektöründeki şirket Süperfilm Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin Ar-Ge çalışmaları sonucu deniz yosunlarından geliştirerek SüperX 2011 Alg Bob filmi, Dünya Ambalaj Örgütü tarafından düzenlenen ve sektörün en prestijli yarışması olan World Star ödüllerinde ambalaj malzemeleri ve bileşenleri kategorisinde ödüle değer görüldü. Süperfilm Ambalaj Genel Müdürü Fahri Özer, sürdürülebilir geleceğe katkıda bulunmak amacıyla sürdürülebilir kalkınma anlayışıyla çevreci projeler geliştirdiklerini söyledi. İnovasyon ve Ar-Ge alanında yürüttükleri başarılı çalışmaların uluslararası saygın platformlarda ödüllendirilmesine kendileri için motivasyon kaynaklı olduğuna dikkat çeken Özer sözlerini şöyle sürdürdü. Süperfilm olarak sürdürülebilir bir geleceğe katkıda bulunmak üzere çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu ödülü sürdürülebilir alanda geliştirdiğimiz bir ürünümüz bize almak bizleri için ayrı bir gurur kaynağıdır. Süperfilm olarak üretimimizde ve operasyonlarımızda sürdürülebilir çözümler sunmak için yoğun şekilde çalışmaktayız. Geliştirdiğimiz SüperX 2011 Alg Bob filminin World Star ödüllerinde ambalaj malzemeleri ve bileşenleri kategorisinde ödüle değer görülmesinden mutluluk duyuyoruz. Özer, bu kıymetli ödülü emeği olan arkadaşlarımızı tebrik ediyor, başarılarınızın devamını diliyorum diyerek mutluluğunu çalışma arkadaşlarıyla paylaştı.